Buradan vatandaşlarımıza bir çağrıda daha bulunuyorum. Bir barınma merkezleri olarak, geçici barınma merkezleri olarak çadırlar kuruldu ve aynı zamanda bunun yanı sıra yaklaşık Türkiye genelinde şu ana kadar 200 bin çadır sevk edildi ve bunların önemli bir bölümü kuruldu, kurulmaya devam ediyor. Yaklaşık bir 100 bin çadır daha sevk edilecek veya sevk edilmek üzere. Onların da kurulmalarına devam edecek. Konteyner merkezleri yapılacak. Yani konteyner yaşam alanları, bunlarla ilgili yerler tespit edildi, altyapılar yapılıyor. Bu bir yıllık bir süreç. Vatandaşlarımıza şunu ifade etmek istiyorum. Bu bir yıllık süreç içerisinde şu 10 günde gösterdiğiniz yüce gönüllülüğü, yardımlaşma duygusu, milletimizin karakterine haiz olan, milletimizin karakteri olan bu duyguyu bu bir yıl içerisinde devam ettirmek zorundayız. Özellikle aşevlerin, yani deprem bölgesinde çalışan aşevlerinin sürdürülebilirliğini devam ettirmemiz lazım. Onun için de aşevlerinin ihtiyacı olan, onların yemek yapmaya ve milletimize yemek hizmeti vermeye devam edecek ihtiyaçlarını da diğer bölgelerden sürdürülebilir kılmamız lazım. Kuru gıdayı sürdürülebilir kılmamız lazım. Hijyeni sürdürülebilir kılmamız lazım. Yani ikinci el değil. Onların hepsini toplattırıyoruz zaten. Birinci el gönderebilecekleri giysileri de sürdürülebilir kılmamız lazım. Eğer bunu yapmazsak, yani şöyle bir değerlendirme çıktı. İşte binlerce araba geldi ve çok büyük tıkanıklık var. Acaba daha ihtiyaç yok mu? En çok ihtiyaç bugün var. Tekrar söylüyorum. Yani meselenin ne kadar ihtiyaç içerisinde olduğunu ifade etmek için söylüyorum. En çok ihtiyaç bugün var. Tekrar ilk başta olduğu gibi aynı duyguyla, aynı yardımlaşma anlayışıyla bir yıl boyunca bu süreci, özellikle söylediğim gıda, kuru gıda kolileri dahil, aynı zamanda aş evlerini takviye edecek, yemeği hazırlayacak gıdalar dahil, hijyen dahil, temel ihtiyaçları ve birinci el giysiler dahil hepsini devam ettirmeliyiz. Ve burada bu kardeşlik duygusunu bugüne kadar nasıl yardımlaşma duygusunu gerçekleştirmişsek, bugünden sonra da aynı şekilde devam edip gerçekleştirmeliyiz.